Arkadaşlar merhabalar. Bugün kıymalı domatesli güzel bir makarna yapmak istiyorum ve şu anda makarnamın suyunu ısıttıktan sonra fokur fokur kaynadıktan sonra makarnamı e, tencereye açtım ve şu anda haşlanmasını bekliyorum. Diğer tarafında kendi hazırladım. E, sosum var, domatesim var. Ya, e, yazdan hazırladığım domates suyum var. İçine bir yemek kaşığına, pardon, e, bir tatlı kaşığı tuz attım. E, bir tatlı kaşığı özel kıymalı baharatlarım var. Kıymalı yemekler için ve börekler ve makarna için attığım baharatım var. Onu attım. Ondan sonra da e, kıymasını attıktan sonra şu anda e, bir de sıvı yağ tabii kullandım. E, çünkü domatesli yaptığım için, kıymalı yaptığım için tereyağlı falan yapmadım. Sıvı yağlı kullandım makarnada bu defa. Şu anda pişme aşamasında arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere domatesli, kıymalı güzel bir makarna yaptım. Ee, haşlama suyuna ben biraz e, ayçiçek yağı katıyorum, biraz tuz katıyorum ki makarnamız yapış yapış olmasın diye. Ondan sonra makarna suyu fokur fokur kaynadıktan sonra makarnamı attım üzerine. Diğer taraftan da e, bir çay bardağına iki iki su bardağı domatesi attıktan sonra özel baharatım var kıymalı yemekler ve kıymalı makarnalar için, ondan kattım. E, güzel onu karıştırdıktan sonra tuzunu yağını attıktan sonra güzel sos haline getirdikten sonra e, süzdükten sonra makarnamı üzerine şu, şu anda gördüğünüz gibi e, makarnam hazır durumda. Bunu da ben sizler için böyle göstermek istiyorum. Hazır sunum için. E, arkadaşlar yani muhteşem bir tat. Ben seviyorum makarna yapmasını ve çeşitlerini yapmasını çok seviyorum. Değişik, değişik makarna yapmasını seviyorum. Yakında çok değişik makarna çeşitlerini de sizlerle birlikte olmak istiyorum. Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da kalmaya devam edin. Selamlar, sevgiler, hoşça kalın.